Merhaba arkadaşlar. Ben önümüzdeki süreci değerlendireceğim. Burada özellikle iki ülke üzerinden anlatacağım. Bunlardan biri Türkiye, diğeri ise Amerika Birleşik Devletleri. Ben dünya genelinde ekonominin artık iyiye gideceğini düşünüyorum. Bunu ben örneklerle anla- anlatacağım arkadaşlar. Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de çok önemli bir olay oldu. P K K silah bıraktı. Bu, bu, bu çerçevede e, hükümetin e, yeni bir anayasa yapacağını, te, temel hak ve özgürlüklerin ön plana çıkacağını düşünüyorum. E, bu çerçevede baktığımız zaman yatırımların Türkiye'ye gelebileceğini düşünüyorum. E, diğer önemli bir özellik, Türkiye Merkez Bankası'nın artık faiz indirim, indirimlerine başlayacağını düşünüyorum. Ee, Amerika bazlı düşündüğümüzde ben Trump'ın e, geldiği günden beri söylüyorum. Trump'ın savaş yanlısı değil, barış yanlısı olduğunu ve dünyadaki savaşların bitireceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Amerika Merkez Bankası yani Fed'in de e, artık faiz indirimlerine başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu çerçevede olaylara baktığımız zaman ne, nelere yatırım yapabiliriz? Bu, biraz bunlara değineceğim. E, Türkiye'de herkesin e, söylediğinin zıttını söylüyorum arkadaşlar. beş milyon altındaki evlerin hala çok ucuz olduğunu söylüyorum. Türkiye'nin belli başlı bölgelerinde bunun arsaların çok ucuz olduğu, olduğunu düşünüyorum. Borsa İstanbul'daki hisselerin hala çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Altcoin'ların çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü faiz indirimleri başladığında dünya genelinde ve Türkiye'deki faizli olan paraların bu alanlara aktarılacağını düşünüyorum ve bu dediğim şeylerin fiyatlarının yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu çok net söyleyebilirim.